Herkese hayırlı akşamlar. İftara takriben Ankara'ya göre 2 saat 10 dakika kalmış olması lazım. Çünkü bu videoyu size 18'de yüklemiştim. Ona göre planlamıştım. Umarım vaktinde yüklenmiştir. Nasılsınız, iyi misiniz sevgili dostlarım? Bir Ramazan'ın daha sonuna geliyoruz. Ramazan'ı artık uğurluyoruz. Çok az kaldı. Bir oruç daha eda edip ondan sonra artık bayramı karşılayacağız. Allah tabii tekrarını erdirsin. Bugün tabii dini sohbetlerde çok güzel bir kitap önerisi ve o insana dair çok güzel hikayeler sizlere hazırladım. Öncelikle kendisi sizin zaten konuya girdiğinde çok iyi tanıyacağınız bir insan. Tabii aramızda değil, geçmiş yıllarda yaşadı. Hatta onunla ilgili önereceğim kitaba gelmeden isterseniz hikayenin birini anlatayım, kitap önereyim, daha sonra bir küçük hikaye daha ve küçük bir anekdotla da bu videoyu sonlandıralım inşallah. Yıllar evvel çok hayatta önemli işler başarmış ve aramızdan ayrılmış bu değerli profesör bir gün şoförüyle bir konferansa gidiyor. Konferansa giderken uzun zamandır gitmediği, kendisinin çok yüzünün bilinmediği bir eyalette olacak bu konferans ve bilim üzerine tabii tahminlerde başlıyordur diye tahmin ediyorum. Ve bu konferansa giderken şoförü bütün konferanslarda en arkalarda oturup sürekli kendisini dinleyen, hemen kendisine dair aynı soruların sorulduğu, aynı konuşmaları farklı eyaletlerde yaptı. Takdir edersiniz ki o zaman video yok, kamera yok, çok fazla, çok hızlı bilgiye ulaşılamıyor. O konferansın anında korsanının hemen bizim dinleme şansımız yok. Hatta yüzlere bile aşina değil o yıllarda insanlar. Ve şoförü bir muziplik yapıyor. Ve kendisine diyor ki efendim bu konferansta gelin sizden ufak bir isteğim var. Nedir evladım diyor. Kıyafetleri değişelim. Ben siz olayım, siz benim şoförüm olun. Diyor. Konferansta sizi salona takdim ettiklerinde kürsüye sizin yerinize ben çıkayım. Siz en arkalarda benim sizi dinlediğimiz gibi dinleyin. Ben sizin adınıza konuşmaları yapayım ve ondan sonra da kürsüden ineyim. İnanın sizi o kadar yıllardır takip ediyorum ki inanın sizin siz olmadığınızı anlamayacaklar bile diyor. Tabii bu profesör de kendisi gibi muzip ve çatlak biri olduğu için az çok da tahmin ediyorsunuzdur. Ve tamam teklifini kabul ediyor şoförünün ve o eyalete giriş yapmadan uygun bir yerde kıyafetleri değişiyorlar ve kendisini o profesör olarak şoförünü takdim ediyor ve kendisini kürsüye davet ediyorlar ve kürsüde gerçekten o profesörü hiç aratmayacak enfes bir sunum yapıyor.
Neyse sunum bitiyor. Daha sonra varsa sorularınızı alayım diyor. Birkaç tane soruya da böyle o profesör gibi cevap veriyor. Ama bir tane çok okkalı bir soru geliyor. O zaman işte şoförü böyle kal geliyor ve duruyor. Tabii çok da muzip ama çok da hazır cevap verilmiş. Tabii öyle bir profesörün yanında şoförlük yaparsanız mutlaka feyzinden istifade ediyorsunuz. Ve diyor ki sizi benim gibi bir profesöre bu basit ve kolay bir soruyu sorduğunuz için esefle kınıyorum. Bu soruya ben değil en arkada bu sunumu dinleyen şoförüm cevap versin diyor. Kim biliyor musunuz bu ünlü profesör? Albert Einstein. Albert Einstein şoförü gibi ayağa kalkıyor ve o soruya öyle bir cevap veriyor ki sahne, dinleyiciler yıkılıyor. Gerçekten çok enteresan bir anekdottur. Tabii ben burada şöyle bir mesaj alıyorum. Dünyada artık son yıllarda IQ ile EQ'nun çok tartışıldığı bir dönemdeyiz. Einstein tam bir IQ temsilcisi ama benim gibi konuşma ve görsel zekası gelişerek duygusal zekayla gördüğüne çok hızlı adapte olma, çok hızlı anlama ve anlatma, iyi hıfzetme ve toplum içindeki bu hızlı sosyalleşmede ben de bir EQ'nun temsilcisi olduğunu düşünüyorum. Ama dikkat ederseniz şoförünün de sunumu bir yere kadar. İşte o akademik kariyer yıllarını veren o Albert Einstein gibi onu taklit edip onun gibi belki sunum yapabilirsiniz ama işte o yıllarını verdiği o ünlü dehaya uygun bir soru geldiğinde de böyle hık diye kalırsınız. İşte size bugüne uygun Einstein'ın madem hikayesinden bahsettik. Einstein Gibi Düşünmek kitabını bu haftanın kitap olarak sizlere öneriyorum. Kitap Scott Thorpe diye bir yazarın kitabı, yabancı bir yazarın kitabı. Kuralları Yıkmanın ve Gizli Dehanızı Keşfetmenin Yolları. Her zamanki gibi yine kitabın arkasını da dilerseniz okuyalım. Bu kitapta en zorlu sorunlarınızı çözmek ve Albert Einstein ve tarihinin diğer dehalarından ilginç teknikler öğreneceksiniz. Yani Albert Einstein gibi düşünmek kitap ama kitabın içinde çok önemli insanlardan da ve o insanlara ait müthiş özlü sözlerin olduğu, insanı gerçekten tefekküre zorlayan çok enfes bir kitap hazırlanmış. Devam ediyor. Einstein gibi düşünmek iş dünyasında ebeveynliğe, yaratıcılıktan ilişkilerinizi geliştirmeye varan günlük sorunlara yönelik etkileyici çözümler bulmakta size yardımcı olacak araçlar sağlar. Yazar Scott Thorpe size kural rutinlerinizden kurtulabilmeniz, hayatınızın en çılgınca ama muhtemelen en önemli çözümlerini bulabilmeniz için adım adım yönlendirecek. Özellikle şunu çok net söyleyeyim. Albert Einstein'ın mesela en çok sevdiğim sözü, Bilgi evrende sınırlıdır ve hayaller tüm evreni kapsar diyor. Ne kadar bir fizik profesörü olsa da aslında ben onu bir filozof olarak tanımlıyorum. Daha önce birkaç videoda da belki bunu söylemiştim. Bu kitabı severek okudum. Hani tekrar da göstereyim isterseniz. Einstein gibi düşünmek. Özellikle bu kitap benim çok ilgimi çekmişti. İçinde enfes çözümler ve çok güzel özlü sözler var. Demin IQ ve EQ'den bahsettim ya, yani şunu da söylemek istiyorum. Mesela bir anekdotu daha vardır. Evinin ihtiyaçlarını gören, işte evinin bakımıyla uğraşan insanlardan bir tanesine bir ricada bulunuyor bir gün Einstein. Diyor ki benim bir köpeğim var, çok büyük, heybetli, bir de küçük bir kedim var. Onlar tabii tuvalet ihtiyaçları için dışarıya çıkmaları gerekiyor. Kapımın diyor, hani Amerikan filmlerinde görürsünüz, kapıya böyle bir delik açılır, hayvancağızlar oradan çıkarlar. Bana diyor bir tane büyük, bir tane de küçük bir yer açar mısın kapıda? Hani köpeğim ve kedim için deyince marangozun cevabı çok manidar. Efendim bir tane büyük yaparım delik, oradan hem köpeğiniz hem kediniz geçer. Einstein şöyle bir bakıyor, ben hiç böyle düşünmemiştim diyor. Yani aslında dünyayı ben insanları ikiye ayırıyorum. IQ'su yüksek insanlar, EQ'su yüksek insanlar. IQ'su yüksek insanlar işte Einstein gibi akademik kariyerde müthiş işler yapmış, profesör olmuş, dehalar, mucitlikler yapan işte Tesla gibi. Bu gibi insanlar işte bence bu alanda başarılı oluyor ama işte EQ'su yüksek insanlar konuşmacı oluyor, işte kitap yazabiliyor, çok müthiş görsel zekası oluyor, çok iyi detaycı oluyor falan. Bence her iki profile de dünyada ihtiyaç var. Bir de tabii Einstein'la ilgili bilmediğiniz bir anekdot daha olabilir. Bu benim özellikle internette bir haber olarak okumuştum. Belki aranızda bilmeyen olabilir. Hani bu kanalda da gayem sadece kitap tanıtmak değil. Belki bilmediğiniz veyahut da gözünüzden kaçan şeyleri de sizlere anımsatmak istiyorum. Onun için de burada şöyle bir not almıştım. Bunu da size hemen buradan okuyayım. Ekim 1920'de akademik amaçlarla Albert Einstein kendisi gibi bilim adamlarıyla şeye gidiyor. Japonya'ya, Tokyo'ya bir gezi düzenliyor. Ve bu geziye giderken yolda kendisinin Nobel Fizik Ödülü aldığını öğreniyor. Fakat tabii artık dünya şimdiki gibi değil. Ya durun ben bir gideyim ödül alayım da hop bir sonraki uçakla geleyim. Tabii bunlar o dönemlerde kolay değil. Ve Albert Einstein bu yolculuğa devam edip daha sonra döndüğünde bu ödülü almak istediğini söylüyor. Ve otele, Japonya'daki otele yerleştiklerinde o odaya eşyalarını taşıyan otel görevlisi gelenek gereği tabii ki bahşiş bekliyor. Fakat Albert Einstein çok tabii enteresan bir adam. Elini atıyor cebine, cebinde ona bahşiş verecek o an yanında bir para yok.
Ve bir saniye diyor görevliye ve hemen bir kağıt kalem alıyor. Üzerine iki tane not yazıyor. Ve bu notları yazdıktan sonra o otelin işte o eşyalarını taşıyan bellboy mu derler otellerde, herhalde öyleydi. Ona diyor ki evladım bak ben diyor şu an diyor sana diyor verecek param yok. Ama diyor elimde sana iki tane not hazırlayıp veriyorum. Efendim ben ne yapacağım bunları, ne yapabilirim? Şimdi çok işine yaramaz ama ben senin yerinde olsam bu notları elimde tutarım. Sonra inanamayacağın bir paraya satabileceksin diyor. Görevli iyi peki ne yapayım diyor. Hani yapacak fazla da bir şey yok. Ve kendisine o iki notu veren Einstein'ın ölüp bu ünlü şöhretle ve müthiş bir bıraktığı eserlerden dolayı yıllar sonra bu not bir şekilde ortaya çıkıyor. Ve bu notu tabii kimden kimin aldığı açıklanmıyor mu? Ama tabii Japonya'dan çıktığı belli de hani kimin aldığı değil, muhtemelen o bellboy'un dedesinin dedesi veyahut da amcası neyse ne. Onlardan bir şekilde ulaşıyor ve arkadaşlar bu iki notun size kısaca okumak ve bu notların kaça satıldığını söylemek istiyorum izniniz olursa. İlk notta şunu yazıyor Einstein. Çok etkilenmiştim. Sakin ve mütevazi bir yaşam başarı peşinde koşmanın neden olduğu daimi huzursuzluktan çok daha fazla mutluluk getirir diyor. Bu not çok enteresan, 1.56 milyon dolara, yani yaklaşık şu anki kura göre belki daha da yüksektir de 5.82 milyon Türk lirasına, yani yaklaşık 6 trilyona eski parayla satılıyor. Diğer bir notta da şunu yazmış: İrade varsa bir yolda vardır. Bu notta yine bir başka müzayedede arkadaşlar 1 milyon TL'ye satılıyor. Bakın öngörüye bakar mısınız? Adamdaki özgüvene bakar mısınız? Gerçekten başarılı olmak için biraz manyak olmak lazım. Biraz kafayı kırmak lazım. Biraz risk almak lazım. Ben Einstein'la ilgili karşıma ne çıksa, ne okusam çok etkileniyorum. Yani evet diyeceksiniz ki ya onun gibi bir IQ'muz yok. Ama biz de belki de çok IQ'su yüksek insanlarız. Belki bu kabiliyetlerimizle bir şeyler yapacağız. O yüzden size Scott Thorpe'un bu Einstein Gibi Düşünmek kitabını, benim gibi biraz kafanız kırıksa, gerçekten böyle başarılı olmayı çok arzu ediyorsanız bu tür kitapları okumanızı da şiddetle tavsiye ediyorum. Düşünebiliyor musunuz? Bir eser bırakıyorsunuz ve iki tane kağıda yazdığınız notlar toplamda yaklaşık 10 milyon TL'ye satılıyor ve bir müzede bu sergileniyor. O yüzden sevgili dostlarım, lütfen kendinize inanın. Bakın isterseniz bu videoyu sonlandırmadan sözleri bir daha okuyalım.
Ben çok keyif aldım. İnanmadığım hiçbir şey de zaten bu kanalda anlatmıyorum. En pahalıya satılan notu bir daha okumak istiyorum. Sakin ve mütevazi bir yaşam. Başarı peşinde koşmanın neden olduğu daimi huzursuzluktan çok daha fazla mutluluk getirir. Sakin ve mutlu ve mütevazi yaşamınız varsa kimse sizi kolay kolay yıkamaz. Başarılı da olursunuz çünkü bu size beraberinde sabırlı olmayı ve sebat etmeyi getirir. Diğer nottaki söze bakar mısınız? İrade varsa bir yol da vardır. Ben bu kanalı açtığımda bana şunu söylediler. Abi çok geç kaldın. Abi ya işte çoluk çocuk, bilgisayar oyunları, şunlar bunlar var. Sen bu kanaldan ekmek yiyemezsin, bir şey yapamazsın dediler. Rabbime şükürler olsun. Hala evet para kazanmıyorum ama 1500'e yakın aboneye ulaştım ve bu sizin teveccühünüzle oldu. Bunun sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bir irade ortaya koymak, vazgeçmemek, asla ben bu yoldan dönmeyeceğim demektir. İşte Einstein gibi insanlar hayatları boyunca o filozofi yönlerini de bizlere sundular. Ama biz bu kitapları okumazsak, bu biyografilere bakmazsak peki kimleri rol model alacağız? O yüzden siz siz olun, zamanınızı iyi değerlendirin, çok kitap okuyun, tefekkür edin ve kendinizi geliştirmeye bakın. Çünkü kendinizi geliştirirseniz etrafınızdaki hayat ve etrafınızdaki insan tipolojisi de değişecek ve kendinizi hak ettiğiniz yerde bulacaksınız. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Müptedi Mustafa YouTube kanalına bu videoların devamını istiyorsanız, beni de motive etmek istiyorsanız abone olun, paylaşın, beğenin, yorumlar yapın. Bu videoları başkalarına iletin. Çünkü ben asla Einstein dediği gibi bir irade ortaya koyuyorum ve bu yoldan asla vazgeçmeyeceğim. Sizlere de tavsiye ediyorum. Sizlere emanetleri kaybolmayan Allah'a emanet ediyorum. Bu da herhalde bayram öncesi son videom oldu. Bayramınız mübarek olsun sevgili dostlarım. Sevgiler, saygılar.